Evet arkadaşlar, herkese merhaba, günaydın. Ee, arkadaşlar Almanya'ya geldiğimden beri uzun zamandır çok fazla karşıma çıkıyordu. O yüzden de gitmeyi çok istiyordum. Ee, Almanya'nın en büyük dağlarından biri diyebiliriz. Zugspitze Dağı diye geçiyor. eibsee Dağı diye. Bugün de niyetlendik. Ulm'e doğru yola çıktım. Oradan Hüseyin kardeşimle paslaşacağız. Beraber eibsee Dağı'na geçeceğiz. O zaman yoldan görüntülerle artık devam ederim. Şimdilik hoşçakalın. Evet arkadaşlar, ben şu an yakıt almaya durdum. Hüseyin'i bekliyorum. Hüseyin de geldi şu an. Hüseyin kardeşim gelmiş. Çayıyla, sandviçiyle. <laughs> İzleyicilere bir merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çay doldurmak yok.
Oğlum.
Evet arkadaşlar, şimdi yola çıktık. Hüseyin Ulm'de oturduğu için buraları daha iyi biliyor. Ben de o yüzden arkasından onu takip ediyorum. Evet arkadaşlar, şu an Avusturya sınırındayız. Vinyet almamız gerekiyordu. Çünkü Avusturya'da e, Almanya'dan çıktıktan sonra sınırda vinyet isteniyor. Şimdi gördüğünüz gibi zaten arka kısımdaki dağlardan arkadaşlar yavaşça Alp dağlarına yaklaştık. Ne diyorsun? Şimdi sıradaki durak.
Gideceğiz, göreceğiz bakalım.
Almanya'nın en yüksek dağı bugün bizi bekliyor. <laughs> O zaman arkadaşlar orada görüşürüz. Ben neredeyim abi? Nereye getirdiler beni ya? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Şu yola bakar mısınız ya? Şöyle bir yolda araba sürüyorum şu an. Şunun hissiyatı var ya, bambaşka bir şey. Gerçekten bambaşka bir şey ya. Büyülendim yani ya. Bu kadar güzel bir doğa olamaz abi ya. Bu kadar güzel bakamazsınız ya. Gerçekten arkadaşlar. Yol hala büyülemeye devam ediyor. Yani ki manzara daha başlamadı yani. O kadar en yüksek dağlara daha gelmedik bile yani. Evet arkadaşlar, şu an araçlarımızla fotoğraf çekilmek için durduk. Yaklaşık sekiz kilometre kaldı. Şu an gördüğünüz gibi arkadaki manzaramız bu. Sağ tarafa doğru döndürüyorum. Buradaki manzaramız da bu arkadaşlar. Asıl manzara burada diyorum.
<laughs> Haydi bakalım.
<laughs> Şimdi arkadaşlar çok az kaldı. Ee, şu an biraz sonra görmüş olduğunuz, şu gördüğünüz gibi teleferik hattı orada zaten. Almanya'nın en yüksek dağına çıkacağız arkadaşlar. İki tane gayış gibi arabamız da burada. <laughs> Gayış Edition.
Gayış gibi yalnız. <laughs>
<laughs> Sen ne düşünüyorsun abi, manzara nedir ya?
Valla heyecanlıyım ya. Bilmiyorum.
Gerçekten ben de heyecanlıyım.
Bakalım.
İlk defa yani Alp dağlarına bu kadar yaklaştım, öyle söyleyeyim. Ve kalkıp bir de Alp dağlarının en yükseğine ilk defa şey yapmak gerçekten garip bir his.
<laughs>
O zaman arkadaşlar kaldığımız yerden devam.
Evet arkadaşlar, an itibariyle araçlarımızı park ettik. Şu an e, eibsee Gölü'nün oradayız. Hani manzarayı görüyorsunuz arkadaşlar. Söylemeye gerek bile yok. Hani kartpostal desen değil, büyü desen değil. <laughs> Yani arkadaşlar mükemmel bir olay. Su o kadar temiz ki arkadaşlar şu an yani alt tarafını ve dibini çok rahatça görebiliyoruz. Yani şimdi şu kıyı taraflara doğru yürüyelim. Ya yansıma bile ya.
Buradan dikkatli inmek lazım. <laughs> Kardan gidiyor. Evet. Oğlum.
Abi biliyordum böyle bir şey olacak.
Biliyordum böyle olacak.
Biliyordum böyle olacak.
Kalk kalk.
Fena.
Oğlum sen şu kardan yürüsene.
Duramadım ki.
<laughs>
Arkadaşlar şu an gölün yanına geldik. Yani şu gölün yansıması, burası. Abi mükemmel bir olay gerçekten ya. Şu gölün suyu o kadar gözükmüyor ki resmen yokmuş gibi arkadaşlar. Hani o kadar berrak, o kadar güzel ki su. Ne düşünüyorsun abi?
Yazın buraya giriliyor bu arada.
Evet, yazın bu arada giriliyor buraya, doğru.
Yazın gelmek lazım bir de.
Yazın gelmek lazım. Mükemmel ya gerçekten.
Çok iyi ya. Hani dağların şu yansıması göle ve güneşin vuruşu o dağlara gerçekten çok iyi.
Yani şu an hayal desen değil.
Abart, abartma sen de ya.
Hani bir cimcik cimcikle diyeceğim. Şurada fena düştüm zaten. Hani kendimdeyim.
Arkadaşlar Güven şurada bir düştü. Videosu var bende. Bana ulaşın, size atayım videoyu. <laughs> Gerçi YouTube ama atmam oraya ya. Şimdi atayım mı?
Tabii atılacak abi ya. <laughs> Öyle bir şey yakalanmış insanlar bırakır mı zaten?
<laughs> Neyse o zaman YouTube kanalımdan izlersiniz arkadaşlar.
Evet, Hüseyin'in YouTube kanalını da ziyaret edin arkadaşlar. Fena düştük yani ya. Hani bizden sonra şu yandaki kafile de zaten sırayla kayarak düştü aşağıya. Yani gerçekten mükemmeldi arkadaşlar ama öyle söyleyeyim. Düştüğüme değdi.
<laughs> Aynen.
<laughs> O zaman arkadaşlar e, biz şimdi fotoğraflarımızı, videolarımızı çekilelim. Sonrasında en yüksek dağ teleferikle çıktığımız görüntüden devam ederiz. E, yolda da birkaç böyle yürüdüğümüz güzel yer bulursam oradan da eklerim bir şeyler. Şimdilik görüşürüz. Hadi bay. Evet arkadaşlar, şu an biletlerimizi aldık. E, teleferik sırası bekliyoruz. Evet arkadaşlar.
Şu an teleferiğe bindik, gördüğünüz gibi. Birazcık dolmuş gibi, teleferik değil de. Gördüğünüz gibi. Bu ne abi, hiç bekliyor muydun bu kadar? Arkayı gördün mü?
Neydi?
Neydi?
Havasız insan aracı.
<laughs> Havasız insan. Şimdi birazdan havalanacağız. <laughs> Yukarıda o zaman görüşürüz. Manzarayla tabii ki. Arkadaşlar bu kadar insan olmasına rağmen o kadar hızlı gidiyor ki yani.
I'm looking.
Evet arkadaşlar, şu anda dağa doğru tırmanıyoruz. Daha da yukarıya. Yani şöyle söyleyeyim, şu an basınçtan e, kafam dönmeye başladı. Çünkü o kadar fazla yüksekteyiz ki oksijen o kadar temiz ki. Arkadaşlar biraz önce şu I P C Gölü'nün oradaydık.
Şu anda Alp Dağları'nın zirvesindeyiz.
Şurada fotoğraf çekildik. Yani gerçekten böyle bir şey yok.
Size şöyle gösterebilirim. Aşağıda gördüğünüz göl biraz önce gittiğimiz göl.
Şimdi de diğer taraflarını göstereceğim size. Arkadaşlar bu ne? Gerçekten bu ne? İnanılmaz. İnanılmaz. Bakmaya bile korkuyor insan. O kadar yüksekteyiz. Arkadaşlar hani hayallerinizin peşinden koşun gerçekten. Evde dört duvar arasında sıkışıp kalmayın. Gerçekten çıkın ve gezin. Çünkü dünyada o kadar fazla keşfedilmeyi bekleyen yer var ki. Yani şu an basınçtan şöyle söyleyeyim, kafam dönüyor. O kadar güzel, o kadar temiz bir havası var ki şu an. Şimdi bir de diğer tarafa doğru yürüyeceğim.
Şu an arkadaşlar burası da üzerinde bulunduğumuz dağın taşı. Gerçekten dokunmak bile mükemmel bir his. Abi inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. <laughs> Ne düşünüyorsun?
Gerçekten güzel bir yer. Bu da Avusturya keçisi.
Avusturya keçisi. Avusturya keçisi. iki bin dokuz yüz altmış iki metrede yaşayabilen bir keçiymiş. Helal olsun.
Saydın ulan.
<laughs> Saydım. Arkadaşlar, e, buraya kadar inebildim fakat buradan sonra gitmesi imkansız gibi gözüküyor. Gerçekten çok güzel ekipmanlarınızın olması gerekiyor. Yoksa gördüğünüz gibi en ufak bir hatada telafi yok. Kesinlikle ölürsünüz arkadaşlar. Ben buradan geri dönüyorum. <laughs> Benim macera deneyimim bu kadar da. <laughs> Gerçekten ama deneyimlemek isterdim. Şu yukarıdaki yıldıza dokunmayı çok isterdim. Evet. Gerçekten deneyimlenmesi gereken bir şey bence. Şimdi yavaşça yukarıya doğru çıkıyorum.
Hops. Evet, full ice. Arkadaşlar. <laughs> Ne sanmıyorum gerçekten. Ama deneyimlemeyi gerçekten o kadar çok istiyorum ki şu an. İnanılmazdı. Şurada durmak bile gerçekten hani kolay gözüküyor ama kesinlikle değil. Şuraya kadar gidebilirsiniz. Ama şuradan sonra ekipmana ihtiyacınız var. Çünkü şurada kayarsanız imkansız bir şekilde durmazsınız. Yani bir saniye içerisinde belki de beş yüz kilometre hıza kadar çıkabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Sonra direkt ölüm. Şurayı zaten saymıyorum bile. Kaydınız. That's very crazy. <laughs> That's very crazy. Can you do it? Can you do it? <laughs> Please come here. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an teleferik son noktasına gelmiş bulunmakta. Artık iniyoruz ve arabamıza doğru yolculuğumuza devam ediyoruz. Çünkü gerçekten <laughs> bence yeterliydi bugün.
Enjoy your day.
Ciao. <laughs> Thank you. Evet, teleferikte şu an iniyoruz arkadaşlar. Oo, sıraya bakar mısınız? Şimdi aracıma doğru yola çıkacağım ve eve geri dönüş yoluna doğru devam edeceğim.
Yes.
Gerçekten arkadaş inanılmaz bir deneyimdi. Biraz önce şaka gibi şu dağların üzerindeydik arkadaşlar. Yani gerçekten inanılmaz.
Kaplan da burada. Buraya tırmandık. İnşallah geri giderken bir sıkıntı olmaz. Öyle düşünüyorum. Umarım olmaz. <laughs> Olursa üç yüz, üç yüz elli, beş yüz, beş yüz elli, yedi yüz. <laughs> Sanırım fiyat konusunda birazcık uç-, uçacağız yani. Artık şaka gibi arkadaşlar. Biraz önce şu dağın üzerindeydik. Gerçekten benim için unutulmaz bir deneyimdi. Yani inanılmaz bir şey arkadaşlar ya. Hani kelimelere dökemiyorum. Hayallerimden bir tanesini gerçekleştirmiş oldum. Arkadaşlar gerçekten söylüyorum. Ölmeden önce yapılması gerekenler listenize mutlaka Alp Dağları'nı ekleyin. Bu kadar. <laughs> Arkadaşlar videomu umarım beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Benim için unutulmaz bir anı oldu. Şimdilik görüşürüz. Artık diğer gezi videolarımı aynı bu şekilde atacağım. Ne hissettiysem, ne paylaştıysam. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.